Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Burada da sizler birlikte e, sizde bir iki gün önce sanırım çektiğim videonun çekilişini başlatıyorum arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi iki gün önce bir video attım. O videoda demiştim zaten bu hesabı kasıp sizlere çekiliş yoluyla vereceğim. Ben de şu anda elimden geldiğince hesabı kastım ve şimdi sizlere vereceğim. Şu maç bittikten sonra hesabı beraber inceleyeceğiz zaten. E, Açık ne zaman açıklayacağımı da söyleyeceğim. Şu maç bir bitsin. Arkadaşlar şimdi çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenleri söylüyorum. Ee, bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak, bir de yorumlara katılıyorum. Instagram bir iletişim adresi bırakmanız fark etmez. Instagram, Facebook fark etmez. Bir tane iletişim adresi bırakıyorsunuz. Ben o iletişim adresiyle kazanırsanız sizlere hesabı vereceğim. Bakalım bol şans arkadaşlar. Kim e, kime lazımsa, kim hak ederse ona çıksın inşallah. Şimdi sizinle birlikte birazcık hesabı inceleyelim. Arkadaşlar bu ilk çekilişimiz olduğu için çok fazla özen gösteremedim. Çünkü hızlıca sizi bekletmemek için hızlıca atayım dedim. Gördüğünüz gibi bin dört yüz kupa bir, e, bin dört yüz kupalık bir hesap bu. Eğer bu hesabı isterseniz çekilişe katılabilirsiniz. Çünkü bu çekilişe çok az kişi katılacak. Ee, şöyle karakterler on bir karakter. Süper enderleri gelmeye devam edecek. Sadece bir tane var. Süper enderler çıkar zaten. Muhtemelen yakında efsanevi de çıkar. Arkadaşlar elmasları biriktirerek bu arada Brawl Pass alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kırk elmasımız var ve yüz yetmiş elmas istiyorsunuz. yüz yetmiş elmas biriktirerek alacaksınız. Gerçekten kolay olacak, ben size söyleyeyim. Ee, gördüğünüz gibi tekrardan size ne yapmanız gerektiğini açıklayayım. Ee, bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak, e, aşağıya da katılıyorum. E, katılıyorum bir tane iletişim adresi bırakacaksınız. Bu kadar katılmış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, videoyu bitirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben e, da çekilişte bu arada arkadaşlar on Ağustos'ta on Ağustos saat on iki, saat on ikide bir video atacağım. O videoda çekilişi açıklayacağım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Daha fazla çekiliş için like atmayı unutmayın. Çekiliş şartlarını açıklama kısmına da koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. on Ağustos saat on ikide çekiliş açıklanacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.